Cümlede vurgu, bununla ilgili önceden bir bilgi vermiştim ama tekrar kısaca değineyim. Cümlede vurgu soruldan iki şey dikkat ediyoruz. Bir, yüklem fiil mi, isim mi? Fiil ise şunu yapıyorsunuz. Bakın, annem bize yarın gelecek. Gelecek yüklem. Yüklemden hemen sonraki yargının altını çizin. Gelecek kim? Annem. Kime? Bize. Ne zaman? Yarın. Yüklemden hemen önceki yargı ne? Zarf tümleci. O zaman burada zarf tümleci vurgulanmıştır. Cümlede anlamda gelirse zaman anlamı vurgulanmıştır. Salı günü Diyarbakır'a gidecekmiş. Gidecekmiş yüklem. Ne zaman? Salı günü. Nereye? Bakın yüklemden hemen önceki yargıya bakıyorum. Diyarbakır'a. Nereye gidecekmiş? Diyarbakır'a. Yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç vurgulanmıştır. Cümlede anlamda gelirse vurgulanan öğe mekandır. Şimdi gelelim isimse. İsimse daha basit. Şunu yapıyorsunuz. Annem akıllı bir kadındır. Kadın yüklem. Değil mi? Benim yüklemim isim mi? İsimse vurgu yüklemin kendisindedir. Evet, şimdi en çok zorlandığınız soru hangi öğeyi buldurmaya yöneliktir tarzında geliyor. Bununla ilgili bazı hocalar diyor ki direkt cevap yazın, şunu yapın, yapın. Ben size böyle iki tane basit bir anlatımla bu iki kuralı hemen vereyim. Bakın, yükleme dikkat edin. Yüklem cümlenin öğelerinin her şeyidir. Bakın, eğer yüklem soru kökünü veriyorsa mesela şöyle. Seni soran kimdi? Bak, soru kökü kimdi mi? Bunda mı yoğunlaşmış? Bu yüklem mi? O zaman cevabım kesinlikle yüklem olur. Dün evdekiler neredeydi? Bakın şöyle diyelim. Yüklem mi? Yüklem. O zaman benim cevabım da yüklem olur. Dün evdekiler neredeydi? Ne derim? Maçtaydı. Yani şu derim. Dün evdekiler maçtaydı. Bakın cevabım ne oldu? Yüklem oldu. Buna bakış açın nasıl? Nasıl soruyu sormuş? Yüklem. İyi, kötü derim. Mesela buna bakış açım iyidir. Ne oldu? Bak, verdiğim cevap direkt yüklem oldu. Ha, bu neye yarar? Bakın şunu söyleyeyim size. Özellikle neyle ve kimle başlayan, nerede, ne asıl, nasıl gibi ne ile başlayan sözcükler yüklemse arkadaşlar direkt şunu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki soruyu sorduran öğe yüklemdir. Cevap da yüklemdir.
Evet, bu sefer de soru kökü yüklemdeyse ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi buna bir bakalım. Bakın bunda birçok hoca diyor ki direkt cevabı verin. Soruyu cevaplandırın. Aslında bu kullanım doğru ama bence biraz sıkıntısı var. Onun yerine şunu yapın. Bakın soruyu sorduran kim? Ne? Hangi? Nerede? Bunun için yüklemlerimiz çok önemli. Sordu. Aldım. Geleceksiniz. Yapıyorlar. Hemen yazın. Kim sana sordu? Mesela diyorum ki öğretmen. Aynı yüklemi kullanıyorum. Sordu. Şimdi çiziyorum. Yüklem. Buradaki soruyu buraya yöneltiyorum. Sordu. Kim sordu? Öğretmen. Ne oldu benim cevabım? Özne oldu. Bu şekilde arkadaşlar fiilin kendisini kullanarak çözün. Ne aldın bana? İşte sana kitap aldım. Kısa şu diyorum. Kitap aldım. Yüklem. Bakın bu soruyu yine buraya kullanıyorum. Ne aldım? Kitap aldım. Ne oldu? Alan kim? Ben. Ben ne aldım? Kitap aldım. Nesne. Tamam arkadaşlar, bakın buna dikkat edin. Yüklemin kendisini kullanacaksınız. Buradaki soruyu ya da sorunun benzerini yükleme soracaksınız. Hangi gün geleceksiniz? Yarın. Yüklemin kendisini alıyorum. Geleceğiz. Yüklem kim? Biz. Ne zaman ya da hangi gün? Yarın. Zarf tümleci. Bakın zarf tümleci cevap vermiş. Maçı nerede yapıyorlar? Yüklemi yapıyorlar. Halı sahada yapıyorlar diyelim. Sahada yapıyorlar. Şimdi bakın yüklemi aynen aldım. Yüklem. Sorumu aynı şekilde soruyorum. Nerede yapıyorlar? Sahada. Dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı. Bu şekilde yaparsanız doğru yapma ihtimaliniz çok çok daha yüksek arkadaşlar.